Merhabalar, Doktor Nedim Bakırcı. Lazer epilasyon çokça merak ediliyor. Şimdi yeni bir cihaz sistemi var. Bu cihaz sistemi Alexandrite hibrit bir cihaz. Hem diyot gibi davranması, hem Alexandrite gibi davranması, hem de Endiyak gibi davranmasıyla diğer cihazlardan ayrılıyor. Şimdi avantaj olarak soğuk hava üflemesi var. Yoğun bir soğutma sistemine sahip bir cihaz. Biz de bir süredir kullanıyoruz. Cihazda hem geliştirme noktasında hem de kullanımının daha ergonomik olması noktasında ciddi katkılarımız oldu. Aynı zamanda bir buz başlığımız var. Cihaz aynı zamanda bir buz lazer. Yanık risklerini en aza indiriyor. İster hava üflemeli, isterse buz başlığı kullanarak kalıcı olarak epilasyon yapma şansı var bu cihazda. Biz de bir süredir kullanıyoruz ve çok memnunuz. Cihaz her gün geliştiriliyor ve yeni sistemlerle donatılıyor. Özellikle işletmeyi kâra geçirebilecek cihazlardan birisi.